Merhaba sevgili balık burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere genel artı aşk açılımı yapıyor olacağım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak güzel enerjilerini gönderen herkese, eski açılımların gibi yapmıyorsun, abonelikten çıktım, beni kaybettin diye değişik mesajlar yazmayan bütün olgun arkadaşlara tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii ki isteyen gitmekte tabii ki özgür. Keşke kalsanız ama tabii ki özgürsünüz. Ama hani gidiyorum, gittim, bak vesaire işte beni kaybettin yazmaya gerek yok. Çocukça buluyorum açıkçası arkadaşlar. Şimdi yeni gelenler için söyleyeyim. İlk olarak genel açılımla ilgili kartlar seçeceğim arkadaşlar. Eğer devam edip dinlemek isterseniz de ilerleyen dakikalarda da aşk açılımı için yine kartlar seçeceğim aynı videonun içerisinde. Bu arada isminizi yanlış söylersem lütfen başlığı dikkate alın. Bazen balık burcu, kova burcu, oğlak burcu o civarda karıştırıyorum isimleri. Başlık hangisi ise doğru olan odur arkadaşlar. Şimdi hemen kartlarımızı karıştıralım. Balık burcu. Balık burcu. Balık burcu. Tamam. Şimdi Sevgili balık burçları, ilk olarak şöyle sol taraftan başlayalım. Önümüzdeki günlerde arkadaşlar bazı yıkılmış, bozulmuş köprüleri onarıyorsun. Yani bu kırıldığın, küs olduğun, birbirinizi belki yanlış anladığınız, belki de birbirinize haksızlık yaptığınız kişi ya da kişilerle ilgili olabilir arkadaşlar. Baktığımız zaman affedici özelliğini çok fazlasıyla çalıştırabilirsin önümüzdeki günlerde. Senden sana özür dilemeye gelenler olabilir. Sen hata yaptın tabii ki düşünüyorsan sen özür dileyebilirsin. Bunda hiçbir mahsur yoktur. Dolayısıyla burada önemli olan nokta affetmek, bağışlamak, bağışlanmak, küslüğü sürdürmek istememek, yanlış anlaşılmaları daha fazla sürdürmek istememek ve iletişimi tekrar sağlıklı bir hale getirmek isteyeceksin ve bunu hayata geçireceksin önümüzdeki günlerde arkadaşlar. Dediğim gibi özellikle sana doğru biri ya da birileri hani bir özürle ya kusura bakma yanlış anladın vesaire ya da yanlış anlattım şeklinde bir enerjiyle gelebilir önümüzdeki günlerde arkadaşlar. Bazı köprüler onarılıyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Şimdi dualarınızın ve dileklerinizin duyulduğunu anlatan bir kartımız var arkadaşlar. Biz seni duyduk diyor kartlar. İşin özeti, ben size öyle söyleyeyim. Ve eğer bunun peşini bırakmazsan, demek ki bir niyetin var, demek ki bir duan, dileğin var sevgili balık burçları. Bunun peşinden gittiğin takdirde, peşini bırakmadığın takdirde biz sana zaten yardımcı olacağız. Ama sen yeter ki eylemde bulun diyor arkadaşlar. Ve baktığımız zaman burada hani odak noktanı anlatabiliyor muyum? Dileğinden, duandan da bu arada ayırmaman lazım. Yani o mevcut durumda da kalman lazım. Eğer yok olmayacak herhalde vesaire deyip işin ucunu bırakırsan tabii ki bu iş olmaz. Ama eğer peşinden gidersen biz seni duyduk diyor arkadaşlar. Ve dolayısıyla bu dileğe ulaşmaman için hiçbir sebep yok diyor önümüzdeki günler için baktığımız zaman. İkinci kartımızda şöyle genel itibariyle görecek olursak arkadaşlar, bir kere sessizlik enerjinizin önümüzdeki günlerde bir hareket ve iletişim enerjisine doğru evrileceğini görüyoruz. Bakın bir süreden beri sessiz, belki de haber beklediğiniz, hani böyle bir kız doğdu derler ya, çok cinsiyetçi bir tabirdir ama hani bir sessizlik olur. Bazı işlerinizden atıyorum işte bir yerde bir şey satıyorsanız bir ara kimse hiç almaz malınızı. Ondan sonra herkes sonra aynı anda almak ister. Ya da işte bir sürü iş yerine başvurmuşsunuzdur. Kimse aramaz, sonra hepsi aynı anda aramak ister gibi. Bu sessizliği bozacak önümüzdeki günlerde özellikle rasyonel konularla ilgili, yani iş, para, eğitim, kariyer hayatı ile ilgili olabilir arkadaşlar bu. Önümüzdeki günlerde hızlı haberler alacak gibi gözüküyorsun. Bu sessizliği bozacak şekilde sevgili arkadaşlar. Konuşulmamış şeyler, ortaya çıkmamış şeyler ortaya çıkacak gibi gözüküyor. Beklediğin haberleri, o sessizlik şeyine bürünmüş. Beklediğin haberleri önümüzdeki günlerde alabilirsin. Bir şövalye, bir haberci sana doğru geliyor diyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi bu şövalye daha çok rasyonel konularla ilgili, daha çok mantıksal konuşmalar yapmakla ilgili sana doğru geliyor arkadaşlar. Bir iş teklifi vesaire olabilir bu. İkinci kartımızda da barış kartıyla kılıç ası kartı. Bakın önümüzdeki günlerde zafer dolu bir başlangıcınız var sevgili balık burçları ve bu zafer dolu başlangıç da yine bir sessizlikten sonra gelebilir. Ama sessizlikten ziyade daha çok sanki kendinizle barışmak, kendi değerinizi bilmek, kendinizden emin olmak, hani öyle bir sessizlik, anlatabiliyor muyum? Kendinizle barışık olmakla ilgili ve bu enerjinin sonucunda hayatınızda yeni, güzel, zafer dolu bir başlangıç olabilir. Yine bir iletişim durumu söz konusu olabilir. Belki de kimileriniz için şu dört kart birbirleriyle bağlantılı olabilir arkadaşlar. Kendiniz sessiz, sakin, sükunet içerisinde ve ama kendinizden emin ve barışık bir şekilde bir şeylerin beklentisi içerisinde olabilirsiniz. Ve bununla ilgili önümüzdeki günlerde özellikle dediğim gibi iş, para, eğitim, kariyer olduğunu düşünüyorum. Güzel haberler ve bunun neticesinde güzel başlangıçlar sizi bekliyor gibi gözüküyor sevgili balık burçları. Buradaki sondan bir önceki kartımızda transformasyon kartıyla kılıç yedilisi kartı var. Ben buna bir kart seçmek istiyorum. Tılsım onlusu. Şimdi arkadaşlar burada özellikle aileyi ilgilendiren alengirli bir durum söz konusu olabilir. Yani aile üyelerinden birinin, örnek veriyorum işte çocuğunuz varsa çok sorumluluk sahibi olmayan, hani anlatabiliyor muyum? Böyle evde sürekli kargaşa çıkaran, örnek veriyorum bir çocuğunuz var. Örneğin lütfen takılmayın. Burada ya da işte bir partner adayınız var bakın. Ama illa şimdi aşk hayatına başka bir şey çıkar, burada öyle demiştim demeyin arkadaşlar. Burada seçenekleri söylüyorum. Bu kişinin düşünce yapısında kaçmaktan ziyade ya da işte aile içerisinde huysuzluk vesaire, işte yaramazlık tırnak içerisinde çıkarmaktan ziyade aile arkadaşlar yapısını bozmayacak şekilde pozitif manada değişime ve dönüşüme uğraması söz konusu gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani bu kişi her kimse aile ilgilendiren bir durum ya da ilişkileri ilgilendiren bir durum pozitif manada davranışlarında, ortaya koyduğu hal ve hareketlerde Pozitif manada gelişmeler olabilir. Kiminiz için bu siz de olabilirsiniz arkadaşlar. Belki ciddi ilişkilerden kaçan bir yapınız var. Belki ciddi ilişkilerden korkan bir haliniz var. Her ne kadar istiyorum diyor olsanız bile aslında belki de bilinçaltında buna hazır değilsiniz ve ilişkilerinizi sabote eden bir kişi oldunuz bu zamana kadar farkında olmadan. Sizle ilgili bir gelişme de olabilir bu. Dediğim gibi ama aile yapısı, ilişkiler, burada bir kılıç yedilisiyle sabote eden, yaramazlık yapan bir kişinin varlığı, siz ya da başkası aile üyesi. Ama her halükarda bunun davranışlarında pozitif manada değişim ve dönüşümler olacak gibi gözüküyor önümüzdeki günlerde arkadaşlar. Şimdi önümüzdeki günlerde sevgili balık burçları, örnek veriyorum belki de zaten bir aile babasısınız, tamam mı? Ve ailenizin bütün yükümlülüğü ve liderliği ne var sizin üstünüzde. Fakat bu liderlikle ilgili almanız gereken kararlarla ilgili biraz böyle bir kaygılı vesaire bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Örnek veriyorum işte çocuklarım bana bakıyor, çocuklarım benden harçlık istiyor, çocuklarım işte şu okula yazılmak istiyor ama param yok. Biraz kendinizi bu lider olmanın vermiş olduğu sorumluluklarla ilgili biraz sıkıntıda hissedebilirsiniz arkadaşlar. Açıkçası ben bu liderliği iyi kotarabileceğinizi düşünüyorum. İyi bir şekilde yürütebileceğinizi düşünüyorum. Ama burada önemli olan kendinize güvenmenizle ilgili bir durum arkadaşlar. Kiminiz için örnek veriyorum iş yerinizde patronunuz der ki sen öne geç. Burada biraz ya yapabilir miyim, edebilir miyim diye kendinizde biraz böyle bir sorgulama, kaygı bozukluğu hissedebilirsiniz. Ama her halükarda bu liderliğin üstesinden gelebileceğinizi düşünüyorum sevgili balık burçları. Şimdi devamını dinlemek isteyen arkadaşlarımız bizimle kalsınlar. Diğerleri dinlemek istemeyebilirler. Aşk açılımına geçeceğim. Balık burcu aşk. Balık burcu aşk.
Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar, ilk defa izleyecekler için ya da aşk hayatında geçen haftaları izlemeyen ve şimdiki değişik konseptten haberdar olmayan arkadaşlar için. Şimdi eskiden aklınızdaki kişinin kafasından neler geçiyor, burç burç onları yapıyordum ama artık öyle bir açılım yapmıyorum burada. Burada ister yalnız olun, ister kafanızda bile kimse olmasın, aklınızda bile kimse olmasın, ister aklınızda biri olsun, ister evli olun ya da ciddi bir ilişkiniz olsun. Hepinizi kapsayacak şekilde ama hanginizin enerjisi ağır basarsa önümüzdeki günler için onları 3 ayrı sütun halinde yorumlayacağım. Bazen diyelim ki bu bence yalnızlar için, bu bence aklında biri olanlar için, bu bence atıyorum işte ciddi ilişkisi olanlar için ya da bu sizin ilişkilere bakış açınız bu zaman önümüzdeki günler için gibi diyebilirim. Ya da iki sütun bana göre birbirleri çok bağlantılı çıkarsa onlar derim ki atıyorum bu aklınızdaki kişiyle ilgili, aklında biri olanlar için. Dolayısıyla öncelikle her sütunu ayrı ayrı yorumlayacağım. Her kişiyi, her olasılığı açık bir şekilde daha sonra bağlantı gördüklerimi yorumlayacağım arkadaşlar. Şimdi aşk hayatınızla ilgili bu partneri ya da partner adayı olanlar için olduğunu düşünüyorum. Bir gizlenen bir takım durumlar var arkadaşlar. Yani biri size ya da şöyle söyleyeyim, yalnızlar içinde de yalnız da bakın bu üçünüze de uyuyor açıkçası. Ya partner ya da partner adayınız sizden bir şey saklıyor. Partner adayıysa duygularını saklıyor olabilir. Partneriniz ise bilmiyorum bir sıkıntısını ya da herhangi bir şey saklıyor olabilir. Hatta onu gördünüz mü, fark ettiniz mi diye böyle bir gözü arkada kalan biri var arkadaşlar. Yalnız olan arkadaşlarımız, yani kalbinde bile biri olmayan arkadaşlarımız için ise yine gizliden gizliye sizi gözetleyen biri olabilir. Ama bu kişi duygularını saklıyor ve duygularını saklamaya devam edecek gibi gözüküyor önümüzdeki günler için arkadaşlar. Siz bu kişinin varlığından haberdar bile olmayabilirsiniz. Ama dediğim gibi partneriniz varsa herhangi bir şey saklıyor olabilir. Örnek veriyorum bir sıkıntısı vesaire. Ya da işte partner adayınız varsa hem sizin seçeneği açık tutup hem bilemiyorum başka bir şeyler saklıyor olabilir ya da size karşı olan duygularını göstermek istemiyor olabilir şu anda. İsterseniz bir kart seçelim buna. Birazcık daha daraltalım seçeneklerimizi. Değnek Kraliçesi kartı. Ben şöyle düşünüyorum. Bakın birinin size karşı tutkuları ve arzuları olduğunu düşünüyorum. İster partner adayı olsun, ister yalnız olun. Aklınızda da kimse olmasın. Bu kişi size karşı tutkularını ve arzularını sanki gizleyen, acaba fark etti mi diye tabiri caizse korkak, basiretsiz ve diken üstünde oturan bir kişi var karşınızda sevgili balık burçları. İkinci kartımıza bakacak olursak önümüzdeki günlerde bakın tutkulu ve arzulu bir teklif alabilirsin. Ve Bu tutkulu ve arzulu teklifi açıkçası kendini bırakmak isteyebilirsin, akışa bırakmak isteyebilirsin arkadaşlar. Ama aynı zamanda da kiminizde de şöyle bir durum söz konusu olabilir. Tutkularını ve hayatınızda özellikle tutkulu ve arzulu, gerçekten aranızda büyük bir çekim gücü olan biri olabilir. Fakat bu kişiyi kiminiz bırakmayı da tercih edebilirsiniz. Çünkü bu kişinin gelgit akıllı olduğunu, gelgit bir ruh hali olduğunu kabullenme ve onu oldu ya, yani şöyle bir şey var. İster bu kişiyi bırakın, ister bırakmayın. Ama olduğu gibi kabul edeceksiniz sanki arkadaşlar. Siz kendi tutkularınızı da kabul edebilirsiniz. Bakın, akışına bırakabilirsiniz. Ama ne olacaksa olsun hani yaşayalım diyebilirsiniz. Ayaklarınızı yerden kesecek biri karşınıza çıkabilir. Özellikle yine yalnız olan arkadaşlarımız için ve siz kendinizi akışa bırakmak isteyebilirsiniz. Partner ya da partner adayı olan arkadaşlarımız da karşısındaki kişiyi gelgit enerjili de olsa aranızdaki tutku sebebiyle olduğu gibi kabul etmek isteyebilirsiniz. Yani olduğu gibi kabul etmekten kastım dediğim gibi şu: kiminiz kabul eder, devam etmeyi tercih edersiniz. Kiminiz evet yine onu olduğu gibi kabul eder ama benden bu kadar arkadaş da diyebilirsiniz. Orada işte biraz özgür iradeniz devreye giriyor. Ama bu kişiyi ya da bu kişinin size hissettirdiklerini bir kabulleniş durum içerisinde olacaksınız arkadaşlar. Buna da bir kart seçelim. Kılıç altılısı. Uzaklaşmayı daha çok tercih edeceksiniz sanki arkadaşlar. Bakın, yalnız olan arkadaşlarımızın şehir dışından ya da ülke dışından ayaklarını yerden kesecek bir şekilde ve kendisini akışa bırakmak isteyecek şekilde biri hayatına girebilir. Ve ben bunun küçük bir olasılık olduğunu düşünmüyorum. Ama özellikle partner ya da partner adayının tutku var aramızda ama bu kişiden bir şey olmayacak bizden herhalde dediğiniz kişiden uzaklaşmayı tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Tamam ya ben bu kişi böyle yani deyip hani daha fazla tırmalamamayı tercih edip çırpınmamayı tercih edip, anlatabiliyor muyum? Uzaklaşmayı tercih edebilirsiniz. Bu kişiyi olduğu gibi kabul ederek sevgili arkadaşlar. Ve son kartımızda da biraz duygusal bir bakış açınız olabilir önümüzdeki günlerde arkadaşlar. Duygusal olarak kendinizi belki de işte bu kabullendiğiniz kişiyle ilgili olabilir. Yoğun duygularınız var ama bu duygular beni bir yere vardırmıyor gibi bir düşünce içerisinde olabilirsiniz. Değnek üçlüsü kartı. Karşı taraftan yine de hani bir mesaj gelsin vesaire diye bir beklentiniz hala devam edebilir. Ama yoğun bir duygusal yapınız olacak gibi gözüküyor. Hayatında özellikle belirsiz ilişkisi olan arkadaşlarımız için. Dediğim gibi ama uzaklaşmayı tercih ettiğiniz halde hala o kişiden bir mesaj da beklentisini devam ettirebilirsiniz. Bu mesajın gelme olasılığı var arkadaşlar ama siz ne kadar güveneceksiniz? Bu kişiyi olduğu gibi çünkü kabul etmiştiniz. İşte buradası tamamen size kalmış bir olay.
O mesaj yeter ki gelsin, o gel git akıllı olsa bile ben onu kabul ettim, devam mı diyeceksiniz? Uzaklaştıktan sonra, o mesaj geldikten sonra, yoksa uzaklaşmanızı hala devam ettireceksiniz ama yine de peşinizden gelmesini isteyerek. Burada özgür iradeniz devreye girecek arkadaşlar. Ama yoğun duygular içerisinde biraz kaybolabilirsiniz. Özellikle belirsiz ilişkilerde. Ama yalnızlar için sizi gözetleyen biri olabilir. Bu ihtimal çok yüksek gibi gözüküyor. Tutku, size karşı tutku duyan biri var gibi. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.